Herkese merhaba. Şimdi Twin Kütüphanesi'nden bir içeriği öğrencilerimize atayalım. Twin Kütüphanesi'ne tıkladıktan sonra beğendiğim ders içeriğini, örneğin ben dördüncü sınıflar öğrencisiyim. Buradaki bir ders planını öğrencilerime atamak istiyorum. Tüm ders planını da atayabiliyorum. Sadece bir içeriği de atayabiliyorum içine tıklayarak. Diyelim ki ben tüm ders planını öğrencilerime atamak istiyorum. Aktiviteyi ata dedikten sonra başlangıç tarihini ve bitiş tarihini seçiyorum. Öğrencilerime özel bir notum varsa bunu yazabilirim. Tüm sınıflarıma bunu gönderebilirim. Tüm dörtleri okutuyorsam. Ama örneğin dört B'de yine tüm öğrencilere göndermek istediğimde bu sınıfı seçiyorum. Yine bireysel öğrenmeyi desteklemek amacıyla da örneğin ben bu grup öğrenciden sadece Ebru'ya bunu göndermek istediğimde de yine sadece bu öğrenciyi seçiyorum ve dersin etkinliğini ata diyorum. Atanan aktivitelere gittiğimde artık bu içeriği görebilirim. Öğrencilerimin tamamlayıp tamamlamadığını ve başlangıç bitiş tarihlerini de burada görüntüleyebiliyorum. Diyelim ki öğrencimiz bunu tamamladı. Ben de tamamlaya bastım ve rapor hazırla kısmında bu raporu görüntüleyebiliyor olacaksınız. Sadece sınıf raporunu değil, öğrencinin tamamlayıp tamamlamadığını ve kişisel raporunu da buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi her öğrencinin önünde bir raporlama kısmı var. Bunun dışında da genel sınıf raporlarında da yine burada tüm sınıfın listesini, doğru cevaplarını ve aktivite tamamlama oranlarını görebilirsiniz.